Herkese selamlar hocalarım, merhabalar. Duyuyor musunuz beni? Sesim geliyor mu? Şöyle bir bakayım. Biraz internet sıkıntılı galiba. Biraz internet sıkıntılı galiba. Duyabiliyor muyuz? Şöyle ben de hemen yan taraftan açayım. Bakayım var mı bir sıkıntı. Selamlar hocalarım, hoş geldiniz. Selamlar. İyi mi? Tamamdır. Süper. Tamamdır. <coughs> Zaten zaman geçtikçe birazcık daha iyi olacaktır. Ee, görüntüde ve seste bir sıkıntı kalmayacaktır. Yavaş yavaş hocalarımız toplanıyor. Birazcık gün içerisinde olmasından kaynaklı. Ee, tabii işte olanlar vesaire. Bir tık katılımımız az ama olsun. Zaten yayınımız kaydediliyor. Yayın ders bittikten sonra zaten YouTube'da olmuş olacak. Oradan istediğiniz zaman tekrar tekrar izleyebilirsiniz kaçıran hocalarım.
Şimdi, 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 şimdi. Ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber güzel bir metin çeviri çalışıyoruz hocalarım. Daha doğrusu böyle detaylı analiz ederek ilerleyeceğiz. Ama neyleri analizliyoruz? Burada analizleyeceğimiz nokta benim önemli böyle iki bin yirmi beş Y D S, E Y D S, e, yökdil sınavlarında karşımıza gelmiş kelimelerden toparladığım, e, o listeyi toparladığım, onlarla ilgili bir metin oluşturdum hocalarım. Bu metinleri birlikte bugün inceleyeceğiz. Bu metinleri beraber çevireceğiz. Buradaki kalıp bağlaçlarımıza, cümle alan bağlaçlarımıza bunlara değineceğiz. Sonrasında varsa eğer prepositionlarımıza değineceğiz. Bunlara değinerek ilerleyeceğiz. Ama asıl vurgulamak istediğim hususlar önemli. Artık böyle sınavlarımızda yeni yeni karşımıza gelmeye başlamış kalıp bağlaçlarımız ve bir de bunların dışında iki bin yirmi beş sınavlarında buna işte E Y D S'ler dahil, E Y D S'de biliyorsunuz ki dört beş tane sınav oldu. E, Y D S'ler dahil, efendime söyleyeyim son yapılan beş Temmuz Y D S'si, e, son yapılan, e, yirmi yedi Temmuz yökdilleri, bunlar dahil hocalarım. Orada karşımıza gelmiş önemli kelimeler. Karşımıza yine gelme ihtimali olan kelimeler birlikte inceleyeceğiz. Birlikte, e, iki virgül arasında, e, neler olacak falan bunlara bakacağız. Cloze test değil miydi? Dün cloze test hocam dersimiz. Dün cloze test çözdük. Bugün, e, detaylı analiz, e, yapacağımız, detaylı çeviri analizi yapacağımız dersimiz bugün. Dün yaptık çeviriyi. E, pardon, dün yaptık cloze test soru çözümünü. Şimdi hazırsak eğer haydi başlayalım hocalarım. Ben de şöyle yanıma açtım sohbetimi. Bir yandan da sizlerin söylediklerini takip etmek için. Şimdi hocalarım şöyle hemen bağlaçlarımı çizerek gideceğim. Özellikle yeni nesil olan bağlaçlarımızın. In the absence of, senin bu karşında şıklarda görebileceğin özellikle daha öncesinde hocam karşına gelmiş bir şeyin absence zaten yokluk anlamında. In the absence of bir şeyin yokluğunda olarak, yokluğunda olarak çevirdiğimiz bir bağlacımız. Ne yapıyorsun hocam? Sen bağlaçların hangi bağlacın olursa olsun, İster kendisinden sonra cümle alan bağlaçların olsun, isterse kalıp bağlaç olarak söylediğimiz aslında preple biten bağlaçlarımız olsun. Her zaman kendisinden sonra gelen kısma bağlayarak çevirisini verirsin. Yani bana diyor ki uygun düzenlemelerin yokluğunda Peki bunların yokluğunda ne oluyor? In the absence of. Bak, bunun yokluğunda kötü bir şeyin olması lazım. Doğru mu? Bunun yokluğunda, çünkü olumlu bir şeyin yokluğunda diyerek olumsuz bir geçişe e, sebep olman lazım. Uygun düzenlemelerin yokluğunda overconsumption. Ne yaptın? Over ifadesini bak. Over prep'ine dikkat et hocam. Over prep'i senin farklı farklı şekillerde kullanabileceğin bir preposition'ın. Over ifadesi bir nasıl kullanabilirsin? Bir kere temassız üzerindelik verirsin. Temassız üzerinde. Bu senin on'la kullandığın gibi değildir. Buradaki üzerindelik anlamı temassız üzerindedir. Mesela X üzerindeki kontrol şeklinde söylersin. Ya da e, bir X üzerindeki hakimiyet, dominance over, control over şeklinde ya da bir şey üzerindeki güç, power over şeklinde söylersin. Kullandığın ifade bu şekilde temassız bir üzerindelik vermelidir. Ya da bunun dışında, hatta şöyle yazalım. Dedik ki dominance, power, yazım çok kötü bugün. Efendime söyleyeyim, bir de dedik ki control over, bir şey üzerindeki, bir X üzerindeki kontrol güç şeklinde dedik. Bir başka over'ımızın kullanımı neydi hocalarım? Buradaki bir diğer kullanımımız bizim için e, zamansal olarak boyunca şeklinde kullanılırdı. Sallıyorum, over years şeklinde, yıllar boyunca şeklinde bir kullanım sağlayabilirdin. Bunun dışında FIDO kalıbı dediğimiz işte for, in, during, over, within, bunlardan sonra the last ya da the past ifadesi getirerek ve sonrasında bir zaman ifadesi getirerek bir oluşturduğumuz e, zaman ifademiz vardı. İşte sallıyorum over the last ya da over the past two years. Two years. Son iki yıl boyunca şeklinde kullanabilirdin. Bunun dışında aynı e, daha önce hep bahsettiğimiz gibi about'u, across'u, e, ne bileyim around'u, by'ı, by around'u, bunları some'ı kendisinden sonra sayıyla kullandığın gibi aynı bunu da yaklaşık anlamında da kullanabilirsin. Kendisinden sonra <coughs> bir sayı görürsen hocam. Bunun dışında over'ın bir kullanımı da sağlıyorum altmış beş yaş üstü derken kullanabileceğin. Over altmış beş yaş üstü derken kullanabileceğin bir kullanımı var. Bunun dışında özel bir durumu, yani özel bir kullanımı olan ya da kalıp ifade diyelim. Overtime ifademiz var. Overtime bizim için zamanla anlamına gelir. Burada sana over prep'ini sorabilir mi? Prep sorusu olarak sorabilir hocam. Bunun dışında başka nasıl kullanabilirsin? Ee, bir de Over ifadesini kendisinden sonra bir isim getirdiğinde, bir noun ifadesiyle verdiğinde aşırı anlamı vererek kullanırsın. Şimdi asıl buradaki kullanımını görmüş olduk. Aşırı bir tüketimden bahsetti. Uygun düzenlemelerin yokluğunda aşırı tüketim can aggravate of en işte önemli kelimelerimizden bir tanesi. Kelimelerimi şöyle ne yapayım? Kırmızıyla belirteyim. Bizim için aggravate ifadesi kötüleşmek anlamında. Allah Allah, neden böyle yapıyor ya? Kötüleşmek anlamında kullandığımız bir ifadesi. Kötüleşmesi, ağırlaşması, istersen buraya deteriorate de ağırlaşmak, kötüleşmek, bozulmak anlamında kullanabileceğimiz ifadelerimiz. Aşırı tüketim ne yapabilirmiş hocalarım? Bakın kötüleştirebilirmiş. Depletion. Bak altını çizdiğim kelimeler ya da daha doğrusu kırmızıyla belirttiğim kelimeler bizim sınavımızda kelime sorularında gelmiş olan kelimelerimiz ve yine gelme ihtimali yüksek olan kelime gruplarımız. Dedik ki kötüleştirebilir. Peki neyi kötüleştiriyorsun? Depletion. Depletion bizim için bizim için tükenmesi anlamında. Doğal kaynakların tükenmesini, dip olmasını yani tükenmesini ne yapabilir? Kötüleştirebilir. Ve ney hissinden bahsediyorsun? Inferiority. Bak kırmızıyla çizdiklerim gerçekten çok önemli. Inferiority dediğimiz ifade bizim için neyden bahsediyor? Aslında aşağılık anlamında kullandığımız olumsuz bir ifademiz. Aşağılık, böyle kötü ya da yetersiz, öyle söyleyebilirsiniz. Aşağılık hissi demeyelim de yetersizliğin hissi. Ne olabilir? Prevail over, of. Prevail over yine phrasal verb olarak E Y D S'de gelen bir kelimemiz. Bir şeyden üstün gelmek anlamında. Hatta yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi beş Y K S'de de geldi karşımıza. Prevail over bir şeyden üstün gelmek, bir şeyden, e, böyle şey olması, baskın olması anlamında den üstün gelmek. Neyden üstün gelebiliyormuş hocalarım? Özgüvenden üstün gelebiliyormuş. Yetersizlik hisleri üstün gelebilir. Ee, özgüvenden özgüvene üstün gelebilir şeklinde söylediğimiz bir ifade prevail over'a burada dikkat edelim. Ancak bak, ancak ne oluyor? Ancak neyle birlikte? Graceful yine nazik anlamında kullandığımız, yine karşımıza gelen önemli bir kelimemiz. Transition. Transition iletmek. Bak bir şeye bir geçişten bahsediyorsun. Transmit.
Ya da işte convey, iletmek, aktarmak anlamında kullandığımız ifadeler. Bunlar bizim için bir şeye iletim ya da bir şeye geçiş, bir şeye aktarım anlamında kullandığımız için hocalarım, bir şeye aktarım, bir şeye geçiş dediğimiz için to, into prepleriyle sıklıkla kullanacağımız ifadelerimiz. Mesela bakın, sustainable, sustainable sürdürülebilir. Normalde bu bizim için sustain ifadesi değil miydi? Sustain, retain, maintain, retain, maintain, sustain, go on, keep on, go on, keep on. Bunlar bizim için sürdürmek anlamında kullandığımız ifadelerimizdi. Sürdürmek, devam ettirmek diyorduk biz bunlar için. Bakın sonuna able ifadesi getirerek biz bunu ne yaptık? Sıfat hale getirmiş olduk. Nazik bir geçişle, sürdürülebilir uygulamalara nazik bir geçişle. Ama bakın nereye geçiyorsunuz? Sürdürülebilir uygulamalara geçiyorsunuz. Oradaki E A ifadesini işte to prepiyle vermiş oluyorsunuz. İki virgül arasında devam etti hocam sana. Bu sürdürülebilir uygulamalara nazik bir geçişle ve ne tarafından endorse ifadesi. Endorse desteklemek demek. Endorse desteklemek demek. Desteklemek. Bak ne tarafından desteklenen diye sen burada ne yaptın hocam? Buradaki kullanımın senin için verb üç kullanımın. Yani pasif bir kısaltma ifadesi vermiş oldun. Pasif kısaltma dedin ki uzmanlar tarafından desteklenenmiş bu uygulamalar. Sürdürülebilir uygulamaları da iki virgül arasında ne yaptık? Açtık. Dedik ki uzmanlar tarafından desteklenen. Ne yapılıyormuş? Biz diyor hareket edebiliriz. Peki ne boyunca? Daha iyi bir yol boyunca hareket edebiliriz. Uzmanlar tarafından desteklenen sürdürülebilir uygulamalara nazik bir geçişle daha iyi bir yol sürdürebilirmişiz. Kötüleşiyor diye bahsetmiştik ya. Ancak dedik burada olumsuzluktan bahsederken bir tane zıtlık attık. Daha iyi bir yola geçişimizi sağlamış olduk. In the event of. Hocam bak bu da başka bir önemli kalıp bağlacı. In the event of. Bir, bizim için bu da bir durumunda anlamında kullandığımız ifade. Durumunda aynı kim gibi kullanıyorsun hocam sen bunu? In case of gibi kullanıyorsun. In case of gibi kullandığım bir ifade. Yani ne diyorsun? Durumunda.
Durumunda ihtimaline karşı. E sen ihtimaline karşı, durumuna karşı in case of'unu nasıl kullanıyorsun? Kendisinden sonra bir olumsuzluk veriyorsun hocam. Değil mi? E hocam gel bak, burada da sana zaten öyle gelmemiş mi? Demiş ki in the event of, bir kriz durumunda, bir kriz durumunda, hop, sonra tekrar in charge of ifadesini gördüm. In charge of bizim için ne demek? In charge of. Bu da diğer önemli, mesela yine karşımıza gelebilecek bir kalıp bağlacımız. Den sorumlu olmak, bir şeyden sorumlu olmak. Den sorumlu anlamında kullandığımız ifade. Bunlar neymiş? Politika yapmaktan sorumlu olanlar. Kriz durumunda politika yapmaktan sorumlu olanlar davranmalılarmış. Bak, must'ın neyini getirdin? Zorunluluk ifadesini getirdin. Akıllıca davranmalılarmış. Kriz durumunda akıllıca davranmalılar. Virgülden sonra dikkat et, verb ing'li kısaltma. Öğrenerek. Peki neyi öğrenerek hocam? Geçmiş hatalardan ve ne hakkındaki çözümlere çalışarak öğrenmelilermiş. Çözümlerden bahsetti. Çözümler hakkında dedi. Nasıl çözümler? That deyip açtın. Herkese fayda sağlayan çözümler hakkında çalışarak, herkesin yararına çözümler hakkında çalışarak ve ne yaparak? Geçmiş hatalardan, e, bunla, geçmiş hatalardan öğrenerek, herkese fayda sağlayacak çözümler hakkında çalışarak akıllıca davranmalılar şeklinde kriz durumunda ne yapmış? Cümleyi tamamlamış olduk. Cümlemiz aslında baktığımızda hani şurada başladı, şurada bitti. Önce ne yaptım? Bağlacın yanına kadar bir okudum, çevirdim. Yetmedi, virgüle kadar okudum, çevirdim. Yetmedi, sonrasında toparlayarak gelmiş oldum hocalarım. Dikkat edelim. Gelelim ikinci parçamıza. İkinci parçamız biraz daha uzun. Peki inceleyelim bakalım. Bu sefer de in the presence of şeklinde başlamışım. Hayda hocalarım, bu sefer de diyorum ki in the absence of yokluğundaydı. Bu sefer de in the presence of ifadesi de bu sefer de bizim için varlığında şeklinde çevirdiğimiz önemli bir diğer bağlacımız. Bağlaçlarımı e, sarıyla çizeceğim. Önemli bağlaçlarımı. Bunun dışında kırmızıyla çizdiğim ifadeler hocalarım önemli. Daha önce karşı, karşımıza, ay korktum ben de. Karşımıza çıkmış, e, sınavlarda karşımıza çıkmış ifadeler. Bir ses geldi, beni de korkuttu.
Neyse, devam ediyorum. Dedi ki in the presence of, varlığında. Peki varlığında rapid resource depletion, hızlı bir kaynak tüketiminin varlığında. Bu sefer bakın tam tersi şeklinde geldi cümle. Ee, bir şeyin yokluğunda deyip olumsuz devam etmiştim. Bakın nasıl gelmiş. Burada da hızlı bir kaynak tüketiminin varlığında, yani kaynak tüketimi var ve bunu söylüyor. Burada ne oluyor? Resemblance. Şimdi bak, depletion zaten önemli olarak söylemiştim. Resemblance yine önemli. Bizim için benzerlik anlamında kullandığımız bir ifademiz. Benzerlik. Peki ne arasındaki benzerlik? Önemli prep'imiz. Ee, hep karşımıza gelebilecek bir prep'imiz. Bize diyor ki geçmiş ve günümüz çevresel krizleri arasındaki benzerlikler. Ne oluyor? Bu kaynak e, tüketiminin, hızlı kaynak tüketiminin varlığında bu çevresel krizler arasındaki, geçmiş ve günümüz arasındaki çevresel krizlerin benzerliği lead to neye sebep olacak hocalarım? Birçok ülkenin e, böyle e, itmesine sebep olacak ya da uygulamasına sebep olacak. Peki ne için? For the adoption. Adoption dediğimiz ifade yine önemli. Benimsemesine sebep olacak ya da benimsemesine, daha sıkı politikaların benimsenmesi için birçok ülkenin ne olmasından bahsedeceğiz bizim için? E, yöneltmesine sebep oldu ya da itmesine, birçok ülkeyi benimsemeye itti, buna sebep oldu ya da işte yöneltti, itti, bu şekilde kullanacağımız bir ifade. Adoption dedik ki benimseme, strict katı, sıkı anlamında, stricter daha sıkı politikaların benimsenmesine, itmesine sebep oldu diyeceğiz. Bu benzerlik. Sonrasında although ifadesi geldi. Gelsin bakalım zıtlığımız although e rağmen zıtlığı. Ne anlatıyor sana? Hemen complexity, karmaşıklıktan bahsediyor. Yine önemli bir kelimem. Yine kelime sorularında karşıma çıkmış bir kelimem. Diyor ki bu düzenlemelerin karmaşıklığı engelleyebilirmiş. Progress, advance, develop, improve ne demek? İlerlemek, gelişmek anlamında. Hinder, engellemek ya da ne söylersin? Hamper dersin. Şöyle çektim, yazayım hemen eş anlamlılarını. Hamper dersin, hinder dersin, inhibit dersin. Bunlar da bizim için yine engellemek, işte block dersin değil mi?
Sonrasında e, prevent engellemek, önlemek anlamında kullanırsın. Ne yapıyorsun? Bu düzenlemelerin karmaşıklığı ilerlemeleri engelleyebilse de engelleyebilmesine rağmen, hocam bak buraya dikkat et. İlerlemeleri engellediğin için senin için bu cümle olumsuz bir cümle. Sen zıtlık bağlacı kullanarak o zaman ne yapman gerekiyor? Zıtlık bağlacın var. Bir tarafın olumsuz, o zaman gelsin diğer tarafın olumlu bir ifade. Peki, peki şimdi devam ettim. Bu ilerlemelere rağmen regardless of benim için önemli bir kalıp bağlacım. Ya da ne söyleyebilirim bunun gibi? Irrespective of. Irrespective of. Meksizin, maksızın, meksizin, maksızın, dikkate almaksızın. Siyasi farklılıklara bakmaksızın e, gelişmeyi engelleyebilirmiş. Peki böyle olmasına rağmen uluslar must strive, çabalamalılar diyor. Bak çabalamak zorundalar. Strive çabalamak anlamında kullandığımız bir ifade. Peki ne yapmaya çabalamalılar? Şimdi bak olumsuz bir ifadem vardı. İlerlemeyi engelle, engelleyebilmesine rağmen deyip hop olumluya çektin. Ne yapmasından bahsettin? Çabalamasından bahsettin. Nasıl bir şekilde? Strictly. Bak yine karşıma geldi. Yine karşıma geldi. Strictly hem zarf hali hem kendi böyle e, kullanımı sıfat hali olarak soruldu. Strictly böyle daha bir daha sıkı bir şekilde ya da instantaneously nasıl bir şekilde hocaları bizim için anında hemen şeklinde söyleyeceğimiz bir ifade. Anında hemen ve böyle daha sıkı bir şekilde davranmalarını çabalamalılarmış ya da böyle davranmaları gerekiyorlarmış. Peki. <coughs> Notoriously. Notoriously önemli bir kelime grubumuz daha. Notoriously daha önce Y D S'de bir gelmişti karşımıza. Sonra gelmeye devam eden kelime grupları. Notorious böyle adı çıkmış, ünlü ama kötü bir ünü var. Adı çıkmış anlamındaydı. Notorious sıfat hali. Notoriously adı çıkmış bir şekilde böyle kötü şöhretli, kötü ünlü anlamında kullandığımız bir ifademiz. Ne yapıyormuş? Kötü sesler geliyor, pardon. Ee, böyle adı çıkmış bir şekilde ya da Kötü şöhretli olarak ne yapıyormuş? Slow yani yavaşlatıyormuş, yavaş oluyormuş bürokrasiler. Daha böyle yavaş olan bürokrasiler sıklıkla conspire. Conspire bizim için böyle şey gibi, e, baltalamak, kuyusunu kazmak gibi. Neye karşı? Böyle çabalara karşı. Bakın against kendisinden sonra genellikle severiz aslında biz olumsuz bir şeyler kullanmayı. İşte virüse karşı, savaşa karşı, isyana karşı, bakteriye karşı, hastalıklara karşı şeklinde kullanmayı severiz. Ama tabii ki böyle hani böyle çabalara karşı bürokrasiler, yavaş bürokrasiler ne yapıyorlarmış? Baltalıyorlarmış ya da işte böyle bir e, dediğimiz gibi e, hani baltalıyor, kuyusunu kazıyor gibi düşünebiliriz. Conspire'da yine do, e, şıklarda, kelimelerimizde gelen bir kelimemiz de hocalarım yine gelebilir karşımıza. Sonrasında devam ettim. Because ne olduğu için, peki ne olduğu için hemen bağlacımı çizeyim. Redundant. Dandun konuştun gibi düşün. Hani bol çok çok konuştun, dandun konuştun, çok konuştun. Bizim için çok anlamında e, söylediğimiz bir ifade. Çok gereksizlik, gereksiz çok anlamında ama bu çokluk gereksiz çokluktan bahsediyoruz. Gereksiz önlemler.